Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim vardı. Alacaklıyım yollardan.
Kimin kocası bu? Bu benim kocam, evimin direği, kalbimin sahibi, canımın içi.
Hayallerim Paris, yaşattığım Somali. Senin adını buldum, buldum. Senin adın Mukali.
Were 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 canet kevuka servane. Were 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 canet kevuka servane.
Beni yak, kendini yak, her şeyi yak. Bir kıvılcım yeter, ben hazırım bak. İster öp okşa, istersen öldür. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk.
Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Haydi dünyaya geldim, sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim. Aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım saçına gül takarım. Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım.
Eşarbını yan, eşarbını yan bağlama, kurban olayım. Allah'ın adını verdim.
Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama. Ben söyleyeyim sen ağlama. Zalim anan bana vermez, zalim anan bana vermez. Oturup sen ağlama, boyun bükük sen ağlama.
Arkadaşlar TikTok videolarına hemen devam edeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atarsanız bu tarz daha fazla TikTok videosu gelir. Bunu unutmayın. Bu videoyu da baştan sona izleyin. En beğendiğiniz TikTok videosunu yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi hem heyecanlı hem duygusal hem de komik TikTok videolarıyla devam ediyoruz.
Abim bana şöyle bir torpilli bir dürüm. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur, indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Lambur lumbur, tarhana bulgur, indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Lambur lumbur, tarhana bulgur, indiriyorum mideye.
Yanıyorum ya habibi, bana senden fayda yok. Yolla şu tabibi, yüreğimde derman yok.
Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim,
Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim. Karısının bir tanesi, çat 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 çat. Kocasının bir tanesi, çat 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 çat. Düşman çatlatırlar, çat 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 çat. Düşman patlatırlar, pat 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 pat. Karısının bir tanesi, çat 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 çat.
Geldim. Buyurun beyefendi.
Merhaba, ben haciz memuru. Yandaki şahsın toplam 1 milyon elmas borcu vardır. Ödemezse tüm eşyalarını alın. Banka böyle bir talimat verdi.
Beyefendi lütfen biraz zaman tanıyın. Söz veriyorum borcunuzu ödeyeceğim.
Üzgünüm, eşyalarınıza el koyuyoruz.
Yapmayın. Yalvarırım, çocuklarım var evde. Almayın eşyalarımızı lütfen. Bırakın eşyalarımızı. Sokakta mı kalacağız?
Maalesef borcunuzu ödemediniz. Alalım arkadaşlar tüm eşyaları.
Hayır, borcumu ödeyeceğim. Ama param yok. Bırakın eşyalarımızı.
Evet arkadaşlar, çabuk tüm eşyaları götürüyoruz. Borcunu ödemeyenin eşyalarına el koyarız.
Hayır fakir, ne yapacağız aşkım? Bilmiyorum, bilmiyorum.
Evet, tüm eşyalarını aldık. Artık gidelim.
Olamaz, ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Tüm eşyalarımız gitti. Borcumuzu ödeyemedik. Yatağımız, koltuklarımız, her şey gitti. Babacığım yerde mi yatacağız artık? Maalesef oğlum, maalesef.
Bir hikayem var, bir hikayem bitmedi. Yorgandan yastıktan kokusu gitmedi. Yaz bana ne yazarsan yaz doktor. Ağladım ağlamaklar yetmedi. Yaz bana ne yazarsan yaz doktor. Ağladım ağlamaklar yetmedi. Mutsuzum çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım, tarifi çok zor. Çıkmaz bir sokaktayım, gel bul beni doktor. Sanki çocuk yaştayım, bana bilmeceler sor. Sanki çocuk yaştayım, bana bilmeceler sor.
Yerinde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşlukla. Dert başı vurdu bir gülmedim halen. Dargınım düşler olmadı hiçbiri. Ah yorma.
Erdemi yan sırta, çatlatı nazlımı nazlı bir kalp. Çardırı tüttünü çakmaya, başladı kabusum sil baştan. Ansızın göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için de abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Sağdaki ve soldaki videoları tıklayarak da çok güzel videolara gidebilirsiniz. O videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Suya düştü hayalim, ne olacak şimdi halim? Benim narin narin.